Arkadaşlar herkese selamlar, merhabalar. Uzun yol yapacağız. Uzun yolda yakıt tüketimini göreceğiz. Uzun yoldan kastım şu olacak. Şimdi Darıca'dan İstanbul'a gideceğiz. Yaklaşık altmış yetmiş kilometre olacak. Bu altmış yetmiş kilometrede aracımız ne yaktı? Yani ortalama yakıt tüketimini sizlerle paylaşacağım. Geçen gün gittim. doksan kilometre hızla sabitledim fakat yol biraz sıkıntılıydı. Yani sıkıntılıdan kastım saniye. Heh. Sıkıntılıdan kastım şu şekilde. Yani çok trafik vardı. Ama yine de beş nokta bir ortalama yakıt tüketimini yakaladım. Hızım sabit doksandı. Tabii ki trafik olduğu yerlerde hızım düştü. Yapacak bir şey yok onlara. Ama gayet beş nokta bir yeterli bir yakıt tüketimiydi. Bugün e, yol açık gibi gözüküyor. yüz kilometre hıza sabitleyeceğiz. Bir de o şekilde bakacağız nasıl yakacak arabamız. Şimdi yola girdim. İleriden sağa gireceğim. Otobana geçiş yapacağım. Şu anda hızım seksen. Ee, şehir içinden çıktım. Ortalama yakıt tüketim on bir nokta yedi şu anda. Zaten buradan da siz görebiliyorsunuz. Ee, kilometre on yedi kilometre hız ortalama hızım. Ondan sonra şurada şu anki hızım var. seksen dört kilometre hızla gidiyorum. seksen beş oldu. E, mesafem de yedi kilometre. Yani yedi kilometredir kontak açık, yedi kilometre gelmişim. yirmi beş dakikadır da kontak açık dediğim gibi motor çalışıyor. Yakıt tüketimimiz on nokta dokuza kadar düştü. Şu an süzülme modundayız. Ekonomik moda geçince süzülme modunu aktif hale getiriyor ve bayır aşağı giderken ayağınızı gazdan çekince hiç gaza basmadan yakıt tüketimini düşürebiliyorsunuz ve süzülme modunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Şu anda mesela ben hiç gaz basmıyorum. Az önce seksen beşte hızım doksana kadar çıktı şu anda. Hala gaz basmıyorum. Fakat buradan sonra gaz basmam gerekecek. Çünkü artık rampa bitti. Rampa çıkacağız. on nokta ikiye kadar düştü. on nokta bire kadar düştü. Birazdan yolumuz düz olduğu zaman otobana geçiş yaptığımızda hızımızı yüz kilometreye sabitleyeceğiz ve bir müddet o şekilde gideceğiz. Bir de size şunu söylemek istiyorum. bir beş EcoTSI gerçekten basmadığınız zaman çok güzel ayarında yakan bir motor. Yani bir dizele kafa tutabilir resmen. Yani tabii ki dizel kadar yakamaz ama dizele kafa tutabilir bu motor. Onun haricinde basarsanız tabii ki çok fazla yakacak. Ve konuşmadığım yerlerde videoya güzel bir şarkı koymayı düşünüyorum ve oraları hızlandırmayı düşünüyorum. Yani kesip kesip değil de biraz da yolu izlemenizi istiyorum. Çünkü yağmurlu havaları ben çok severim. Biraz da keyifli bir şekilde hani yolda beraber gidelim.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Hollywood perfect.
Şu an hızımı doksan ikiye sabitledim. sekiz nokta iki yakıt tüketimini yakaladım. Ee, birazdan otobana giriş yapacağız. Şu anda otoban yolundayız. Giriş yaptıktan sonra yüze sabitleyeceğim. Sol şeride atacağım kendimi. Tabi bazen şey oluyor mesela, ben giderken arkadan adam selektör çekiyor. Sağa atıyorum kendimi, hızımı düşürüyorum filan. Oralarda hani hızım biraz düşüreceğim. O yüzden kusura bakmayın. Şu anda mesela yüzde sabit gidiyorum. Arkamda Passat var. Passat'a yol vereceğim. Şimdi bir de şu şekilde bir konuşma yapalım. Hani tamam, hani fiyatlar bu bantta. Bu fiyatlara ne alınır mesela? Hani bunun hakkında konuşalım. Hangi motor sizce iyi? Şimdi bakınca bir beş Eco T S I gerçekten hani hız istiyorsanız o hızı size biraz sunuyor. Ondan sonra ekonomi istiyorsanız Eco T S I bu ekonomiyi de size sunuyor. Çünkü, e, hani kendi ekonomik modu olsun, bir devirden sonra iki silindire alıyor araba kendini. Mesela, e, gidiyorsunuz, uzun yoldasınız ve hani kendini eko yazısı geliyor ibrede. Eko yazısı geldikten sonra iki silindire alıyor motor kendini. İki silindirde daha az yakıyor, daha ekonomik oluyor. Yani Antalya'ya gittiğimde zaman üç nokta dokuz yakıt, ortalama yakıt tüketimini yakaladım ben bu araçla. Ve üç nokta dokuz yakıt tüketimi gayet güzel bir yakıt tüketimi aslında. Dizel bir aracın yakıt tüketimi gibi bir şey diyebiliriz. Fakat ben hani doksan kilometre hızla sabitleyip gittim. O yüzden fazla yakmadı araç. Şimdi full rampa çıkıyoruz şu anda. O yüzden yakıt tüketimimiz sekiz nokta sıfıra tıkandı kaldı. Birazdan, e, rampa bittikten sonra düz bir yol karşı, karşımıza gelecek. O düz bir yolda her şey, yani yakıt tüketimi biraz daha düşecek.
That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. Ain't got no place to call my own. Feels like I'm better off alone. So sad inside and hopeless. These Hollywood hoes never notice. I can't get back up. Yeah, you're gone, girl, I miss you. I can't get back up. Yeah, you're gone, girl, I miss you. Somehow I woke up out In Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it
Hızım şu anda sabit yüz. Yakıt tüketimimiz yedi nokta yedi şu anda. otuz beş dakikadır yoldayız. Şimdi kırk dakika olunca bir daha bakacağım. kırk dakika olunca yakıt tüketimimiz ne halde? Ortalamamız şu anda otuz beş. Biraz gaza basacağım. Arkamda Polo var çünkü. Şu an mesela yüz yirmi beş ile gidiyorum. Hız sabitlemeyi kapadım. Ekonomik moda aldı kendini. Ayağımı frenden çektim. Şu an süzülme modu aktif halde. Kendimi sağ şeride atacağım. Şu an hızım düşüyor. yüz on, yüz on iki şu an. yüz on, yüz dokuz, yüz sekiz, yüz yedi. Bu şekilde yüze inene kadar bekleyeceğim.
goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. The girls impolite in the club every night. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it
Önümdeki arabaya geçeceğim. Kendimi şu, sol şeride atacağım. Biraz gaz basıyorum. Ekonomik modda olduğu için dip gaz, dip gaz, konuşamadım. Dip gaz yapsam bile araba <laughs> gitmiyor. Çünkü ekonomik modda. Ee, şimdi sağ şeride atacağım kendimi. Dakika kırk oldu bu arada. beş dakika geçti. yedi nokta yediden altı nokta yediye kadar düşmüştü. Şimdi gaz bastım ben. altı nokta sekize çıktı. Şimdi şu kamyonu geçtikten sonra zaten burası çok kalabalık bir yol. Şimdi kendimi şuradan kurtardıktan sonra yine sabitleyeceğim hızı. Hızı sabitlediğiniz zaman şöyle güzel bir yanı oluyor arabanın. Daha az yakıyor. Neden? Çünkü böyle ayağınızı gazdan kaçırıyorsunuz. doksan beşe iniyorsunuz. Bir daha gaz veriyorsunuz. yüze çıkıyorsunuz. Orada hani orantısız bir gaz alışverişi daha fazla yakıt tüketmenize sebep oluyor. Bu yüzden şimdi kendimi sağ şeride atıyorum. Ve yüze tekrardan sabitliyorum. altı nokta sekize kadar düştü bu arada. beş dakika geçti. yedi nokta yedi idi. Yaklaşık sıfır nokta dokuz yakıt tüketimimiz düştü. Devam ediyoruz.
club every night. Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.
Şimdi yakıt tüketimimiz altı nokta üçe kadar düştü. Ee, kaç dakika oldu? kırk sekiz dakika oldu. Biraz trafik var şu anda. altı nokta üç yakıt tüketimi olmasının sebebi, şimdi Darıca'dan İstanbul'a giderken yol rampa yukarı çıkıyorsunuz hep bayır, yani bayır yukarı çıkıyorsunuz. Bu yüzden yakıt tüketimi daha yüksek oluyor. Yani şöyle olur mesela, İstanbul'a giderken beş nokta beşte gittiysem dönüşte de dört nokta sekiz gibi bir yakıt tüketimi yakalarım. Ara, yani bunların ortalamasını alırız. Yani dört nokta iki falan gibi bir şey olur. Yani bu şekilde bir ortalama alırız. Fakat ben sadece giderken göstereceğim size. Rampa çıkıyoruz yine de. Hep rampa çıkıyoruz ama ona rağmen şu an altı nokta üçte, bir de yüz kilometre hızla gelmemize rağmen altı nokta üçte. Yani seksen kilometre, doksan kilometre hızla gelsek herhalde şu an beş nokta sekize kadar düşmüştü. Bir de, e, gaz, hani gazı fazla açtık bazen. yüz yirmi, yüz otuz, ya yüz otuza çıktık mı bilmiyorum ama yüz yirmi, yüz yirmi beşe çıktık. E, o bantta mesela uğraşıyorsunuz bu kadar. yüz yirmi, yüz yirmi beşe bir anda çıkınca, gazı verince o bant tamamen değişiyor. Ortalama yakıt tüketimi çok daha artıyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Şu anda mesela trafikteyiz. Bu da çok fazla etkiliyor yakıt tüketimini. Yani altı nokta üçten şu an altı nokta beş, altı nokta altılara belki şu trafik bizi çıkaracak. Şimdi şehir içine girdik ve şehir içinde bayağı zaman geçirdik. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika şehir içinde zaman geçirdik. altı nokta üç yakıt tüketimimiz vardı. altı nokta beşe kadar çıktı. Ama şu an yine ideal bir yakıt tüketimimiz var. Modumuzu normalde ekonomiye çekeceğim şimdi. Ekonomik moddayız şu anda. Ee, ekonomik modda ya gücü, torku o kadar fazla almıyor. Uzun yolda işinize yarayabilir. Fakat şehir içinde ekonomik modda durması gereksiz. Yani normal modda durabilir şehir içinde arabanız. Onun haricinde altı nokta beş. Şimdi buradan, ee, Beykoz'a gideceğim. Beykoz'a gidene kadar muhtemelen altı nokta sıfır gibi bir yakıt tüketimini yakalayacağımı düşünüyorum. Şimdi buralarda daha fazla artmazsa altı nokta altı, altı nokta yediye kadar çıkmazsa altı nokta sıfır yakalarım. altı nokta sıfır bile aslında yani fazla değil ama şu an bu araba için şu an fazla bir yakıt tüketimi bu. Bunun sebebi trafik vardı. Hızım yüz yirmi yüz yirmi beşlere çıktı ara sıra. Ee, fazla fren yaptım, fazla gaz verdim. Bu yüzden altı nokta beşlere kadar çıktı. Normalde bu kadar çıkmıyor.
Eğer ki isterseniz e, abi veya kardeşim şöyle şöyle bir gazlama videosu gelsin, bir şey gelsin derseniz o şekilde de video çekerim. O şekilde de keyifli bir video, keyifli bir içerik çıkar diye düşünüyorum. Bu arada kamerayı bu şekilde sunroof'a takabilirim. Buraya bir aparat koyup buradan bir kayıt alabilirim. Veyahut kafama takabilirim. P O V deniliyor ona. Kafa bandım var. Kafa bandıyla kafama bantlayabilirim şeyi. Kafama sabitleyebilirim kamerayı. Hangi açıyla çekmemi istiyorsanız yorumlara belirtirseniz sevinirim. O açıda çekmeye çalışacağım videoları.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more. Oh, oh, think it's empty again. Better fill it up before I go. Cause I'm loving it, feeling it, catch me and being it, see what I see in it. I'm typical, messing around with it, mix it up, go with it, with it, flow with it, let it all go. Oh Lord, think you know what I'm like, but you don't fall, you lose control. Bittersweet melody when I dance on your floor. Cause I know what you don't, it is me you adore.
Şimdi arkadaşlar, ee, videonun şarjı bitebilir. Çünkü yaklaşık bir buçuk saattir yoldayız. Aynen öyle. Videonun şarjı bitebilir. Eğer şarj biterse ee, en son ne kadar yakıt tüketimiyle vardım bunu size göstereceğim. Bunu da telefonla çekerim muhtemelen. Böyle bir açıklama yapayım. Çünkü geçen gün böyle video çektim. Aynı şekilde doksan kilometre hızla sabit gittik. beş nokta bir yakıt tüketimi, yakıt tüketimini yakaladım. Fakat şöyle bir şey oldu. Ee, kapanış konuşmasını falan yaptım. on dakika öncesinden video kapanmış. Şarjı bitmiş çünkü. Yani yaklaşık bir buçuk saat falan dayanıyor şarjı çünkü. Hala yoldayız. bir saat yirmi üç dakikadır motor açık, aktif. elli iki kilometre gidebilmişiz. <laughs> Yani dakikada elli kilometre falan, pardon dakikada beş yüz metre falan gidebilmişiz daha. İstanbul trafiği, yapacak bir şey yok. Ya İstanbul'da araba süreceksiniz, dizel araba alın. Çünkü benzinli araba çok maliyetli oluyor İstanbul'da. Fakat hani o kadar ben her gün çıkartmıyorum, uzun yol gidiyorum falan filan derseniz benzinli arabaya yönelebilirsiniz. Bir de yeni nesil benzinli arabalar yakıt tüketimi açısından gerçekten çok iyi. Mesela adam üç yüz beygirlik, dört yüz beygirlik bir araba alıyor. Yeni nesil turbolu benzinli araba tam yakıyor da ya aynı tip mesela iki bin beş model arabaya göre yakıt tüketimi arasında dağlar kadar fark var.
Şimdi buradan hiç ilerleyemeyeceğiz. O yüzden ben şimdi videoyu kapatacağım. Çünkü en baba on kilometre gideceğim. Bu on kilometre muhtemelen yarım saatte gideceğim. O yüzden şarjımız bitmesin. En azından bu kadar trafikli bir yolda Leon'un ne kadar yaktığını göstereceğim size. Devam ediyoruz. Şimdi burada videoyu kapatacağım. Çünkü burası komple böyle on kilometre bu şekilde gideceğiz. Ya on kilometre değilse bile beş kilometre bu şekilde gideceğiz. O yüzden kapatacağım şimdi kamerayı. Şu elveda. Şimdi yol biraz açıldı. altı nokta yedi ortalama tüketimimiz var. Kavacık Köprüsü sapağına geldik sayılır. Az kaldı. bir kilometre, iki kilometre falan kaldı. Hızımız şu anda elli sekiz çünkü trafik olarak hızımız buna müsaade ediyor. Sabit bir şekilde devam ediyoruz. altı nokta yedi yakıt tüketimimiz var. bir saat kırk üç dakikadır yoldayım ya. Geldiğim mesafede elli sekiz kilometre, şaka gibi ya. Çok acayip trafik var. Şu an yol çok güzel bak. Mesela altmış ile gidiyorum ama buna şükrediyorum şu an. Şimdi sağa döneceğim. Sağa döndükten sonra herhalde daha trafik yoktur. İnşallah.
How does it feel to breathe when you're dead? They've never seen you out of your bed. Cut to the bone, it's broken, I bet. How sad.
altı nokta yedi ortalama yakıt tüketimimiz var. Ya tahminimce altı nokta beşe falan düşecek. Kontağı kapatmaya yakın. Çok trafik vardı gerçekten. Yani bu kadar trafiği altı nokta beş. altı nokta beş aslında düşük bir yakıt tüketimi değil bence. Fazla. Fakat yani bu yola, bu trafiğe göre altı nokta yedi fena değil aslında. Tabii aracımız da benzinli yani. Yakıt tüketimim hala altı nokta yedi. Şimdi yukarıda ışıklar var. Işıklara kadar altı nokta yedi kalırsa kontak kapatana kadar altı nokta beşe düşebilir. Düşmese bile altı nokta altı garanti diyorum.
Oh boy, got so hot I forgot what I should have thought of before. Sure ain't easy for you to let off the rules, 'cause there's so much fun.
Are you loving it, feeling it? Catch me, are you in it? Don't see what you see, I'm typical. Messing around with it, mix it up.
Şimdi artık süzülme modunu aktif hale getiriyorum. Zaten aktifti. Ayağımı bundan sonra fren şeyden gazdan çekiyorum. Şu an yani fazla gazdan şey yapmayacak. Çünkü devre bire indiriyor. Ve bu şekilde arabayı süzülme modunu aktif hale getirip gaz mas, hani gaz basmasanız bile hani devir motoru yapmıyor. Yani motor freni yapmıyor ve bu yüzden hani hızınız çok daha fazla düşmüyor. Hızımız yavaş yavaş düşecek. Mesela buradan sonra yani tünel geçtikten sonra tünelden sonra mesela hiç gaz basmayacağım. Bunda hani gaz basmadığım için yakıt tüketimi düşmeye başlayacak. Ya altı nokta yedide altı nokta altıya düşer ama altı nokta beşten emin değilim. Şimdi yetmiş beş kilometre hızla sabit gidiyorum. yetmiş altı oldu. Şimdi ayağımı çektim gazdan. altmış dokuza düştü. Artık hani altmış dokuzdan da aşağı düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü rampa aşağı ineceğiz. Şimdi yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç diye artacak. yetmiş oldu. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç. Devam edecek artmaya. Fakat benim artık fren yapmam lazım. Artık motor freni devre hale getiriyorum. Şu an sürme modunu aktif halinden çıkarttım. Şu an vitesi beşe dörde attırdım aracın. altı nokta altıya düştü yakıt tüketimimiz. Bakalım altı nokta beşe de düşebilir ya. İnanıyorum. Hadi bakalım. Şu an yavaş yavaş iniyoruz. Ee, burada süzülme modu aktif olsa hızımız çok daha fazla artacak. O yüzden gereksiz burada direkt frenle inebilirsiniz. Bu araçlarda, yani yeni nesil araçlarda boşalmanıza gerek yok. Bu şekilde gaza basmadan gittiğiniz sürece yakıt tüketimi sıfır olacak ve araba daha az yakacak. Fakat N'ye alırsanız, yani boşa alırsanız arabayı, araba he, gaza basmadığınız halde D'deyken daha fazla yakacak. Yani boşta araba biraz daha fazla yakıyor. Yani şöyle sıfır nokta beş yakar mesela. Ama e, D'deyken sıfır yakıyor. Şimdi buradan sonra yine gaza basmayacağım. Hızım artıyor. Süzülme modu yine aktif. elli, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş artıyor şu an hızım.
Şunu şöyle hafif kaldırayım. Şu arka camı bir sileyim. Şunu koyayım. Biraz yavaşlayayım artık. altı nokta beşe düştü bu arada. Peki altı nokta dördümüz yok mu? İnşallah. Bu arada şarj bir tık kaldı. Gidecek, gitti gidecek yani. Kapandı kapanacak. Bakalım, devam ediyoruz. Ya o kırmızı ışığa yakalanmamız çok kötü oldu. Yakalanmasak belki altı nokta dörde düşürebilirdik. Şimdi biraz hızlanacağım fakat yine şu an yakıt tüketimi yükseliyor. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi artık hiç gaza basmayacağım. Ya birazdan zaten gaza basmam yine gerekecek fakat o noktaya kadar gaza basmayacağım. Bir de bildiğiniz yolda yakıt tüketimini daha güzel ayarlayabilirsiniz. Şimdi birazcık gaza basıyorum. Hızımı arttırdım. altmışa çıktım. Yine gazdan çektim ayağımı. altı nokta beş. Bakalım altı nokta dörde kadar düşürebilecek miyiz? Bu yollar çok güzel ya. Ben viraj yolları çok...
Arkadaşlar kameramızın şarjı bitti. Geldik sayılır. Bir, bir kilometrelik daha yolumuz kaldı. Yakıt tüketiminin sonunda altı nokta dörde düşürebildik. iki saattir <laughs> yoldayız. yetmiş bir kilometre yol geldik. Ve ortalama hızımız otuz altı kilometre hızlı. Şehir içinde çok fazla vakit geçirdik. Yaklaşık bir saat, bir saat yirmi dakika şehir içinde zulüm çektik. Ona rağmen şehir içinde bu kadar dolaşmamıza rağmen bir dizel yakıt tüketimini yakaladık sayılır. altı nokta dört yaktık. Bu gayet güzel bir yakıt tüketimi. Eco bir beş EcoTSI araç gerçekten çok güzel yakıt tüketimi konusunda. Ve şöyle bir artısı var. İstediğiniz zaman gazlayacağınız zaman da sportif mod alıp güzel gazlayabilirsiniz. Eğer ki gazlama videosu da isterseniz Anadolu Kavağı olsun, Poyraz olsun, oranın virajları çünkü çok güzel. Orada da gazlarız. Yorumlarınızı <laughs> esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.